Evet, size Maldivler suüstü villalarından güne başlangıç yapalım. Ee, şu anda otel odamızdan çıktık. Yalnız bizim otel odamız biraz daha ileride. Ee, birazcık yürüdük biz. GoPro'yu şimdi açmak aklıma geldi. O yüzden buradan devam edelim. Filiz Hanım da burada. Evet Filiz Hanım, akşam nasıl geçti? Nasıl bir deneyimdi?
Akşam güzeldi. Yemeğe çıktık. Yemekte de e, açık büfe vardı. Her istediğimizi alabiliyorduk ve birazcık abarttık ama <laughs> yemekleri gayet güzel. Burada her gün farklı bir e, yemek yapıyorlarmış. Yani e, bir gün İtalyan yemeği, bir gün bir gün e, Çin yemeği gibi gibi.
Bir gün yediğimiz.
O yüzden yani güzel bence.
Güzeldi. Akşam e, dalga seslerini duydum mu bilmiyorum ama ben resmen dalga sesleriyle uyudum ve inanılmaz keyifliydi benim için.
Evet.
E, şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Böyle suüstü villalarının olduğu iskeleden dümdüz bayağı bir yolumuz vardı bu arada. Yani nereden baksanız bir kilometre var herhalde. Çünkü bayağı yürüyoruz.
Evet, bayağı yürüyoruz çünkü bizim e, villa demin Mert'le konuştuğumuz gibi e, sonlarda ve lagunun bittiği yerde mi?
Lagünün bittiği yerde artık hani e, okyanusa bağlanmaya yakın olan yer. Hani o okyanusun derin sularına çok yakınız.
Bu arada burası da çok büyük bir otelmiş. Biz fotoğraflardan bakınca bu kadar büyük otel olur.
Bu kadar büyük olduğunu beklemiyorduk, evet.
Mert,
Ah, sorry. Good morning.
good morning.
Burada böyle e, şeyler de var işte. Bunlar hem tur yaptırıyorlar sanırım otelin, hem de e, böyle talep ettiğinizde çocuk yürüyemiyorsa sanırım taşıyorlar da yani.
Evet, öyle demişti zaten kız. Arzu edersek çağırabiliriz. Bizi taşısınlar diye.
Hı hı.
Çünkü çok yürüyoruz. <laughs>
<laughs> Ama ben yürümeyi tercih ederim çünkü bu burayı bir daha bu şekilde göremeyeceğim.
Aa, buralarda baby sharklar var.
Abi buralarda evet baby shark'ları görme imkanımız var. Plaj bu arada kumu o kadar güzel ki yani
Sanki dümdüz böyle.
pamuk sanki ya, böyle şey gibi. Ee, anlatamıyorum. Bu şeyin adı neydi? Bir tatlı vardı. Muz. Muz. Muz gibi duruyor aynı. Hava daha tam sıcağını bastırmadı. Yani dünkü kadar sıcak değil en azından şu an. Ee, ama inanıyorum ki bir iki üç saat sonra yineden yüzümüze buharlar vurmaya başlar.
Bu şekilde işte e, iskeleyi bitirdikten sonra plaja gireceğiz. Yani plajın bir kısmından devam edeceğiz. Ondan sonra e,
Baby Shark'larla fotoğraf çekeceğiz.
ama önce tabii ki kahvaltımızı yapacağız Filiz Hanım.
Evet.
Good morning.
Ve burada gerçekten insanlar, yani burada çalışanlar o kadar iyi ki, yani şu da bir örnek.
Ha, dün bahsetmiştik ondan. Ve
Yanımızdan geçen hepsi e, günaydın, merhaba, işte nasılsınız, her şey tamam mı diye soruyorlar yani sürekli.
yani dün de dediğim gibi işte hani belki işlerini çok seviyorlar. Belki bu işe e, muhtaç oldukları için böyle çok iyi e, good morning, çok iyi bir şekilde e, işlerini yapmaya özen gösteriyorlar hani her şekilde. Ama belki de burada bir kültürdür, bunu da bilemiyoruz. Hani herkesin birbirine selam vermesi, herkesin e, nasılsın, nasıl gidiyor diye sorması.
Evet. Ama işte tam aynen. Şu anda iki tane örnek, iki kişinin yanından geçtik. İkisi de günaydın söyledi yani.
Ve böyle.
Yani kumu, kumu göster.
Kumu göster. Baksanıza şu kuma, yani inanılmaz bir şey ya. Bilmiyorum ben buraya taşınmış mı bu kum yoksa buranın kendi kumu mu ama muhte muhteşem yani. Şimdi adanın artık ee, bu iç tarafına doğru geldik. Şu tarafta resepsiyon var. Ee, şurada bizim adamızın haritası var. Şu şekilde. Ee, burada da gidebileceğimiz restoranlar, e, spalar, barlar burada gösterilmiş. Biz Meru'ya mı gidiyoruz Filiz? Dün gittiğimize.
Gidebiliriz, gidebiliriz.
Ha?
Gittiğimize gidelim.
Çünkü gayet güzeldi o. Çok beğendim ben orayı.
Evet o.
<laughs>
Ama bu akşam başka bir yer deneyelim.
Olur. Jing Bara, Jing restorana gidebiliriz.
Ya da Çin restoranı var ya.
Jing değil miydi o zaten?
Jing miydi?
Hı.
Olabilir.
Evet, bu şekilde. Ee, tenis kortu var.
Evet ve ping pong yeri.
<laughs> Ping pong'da dün Filiz'in bir aklını aldım ben.
Ha, yani.
<laughs> Neyse, böyle gidiyoruz. Burada ping pong yeri. Burada fitness center. Ba- bayağı da gelişmiş bir spor salonu yapmışlar yani. Yani baktığınız zaman bildiğiniz her şey var içeride. Bakıyorum. Eliptik bisikletinden tut. Yürüyüş bantları, dumbbell'lar, ağırlık kaldırma, hammer curl'ler, bench sehpası, her şey var yani.
Burası adanın neresine gidiyor göstermişti bize gerçi ama hatırlamıyorum ben.
Burası adanın neresine gidiyor?
Ah, o hamak tamam, şey plajlar için yapılan bölge. Hani e, plaj otelleri de var ya burada. Plaj otellerinin dinlenmesi, vakit, vakit geçirmesi için ayrılan bölge orası.
Ee, hı.
Buradan böyle.
Havuzu da var buranın.
Bu ya, kendi büyük havuzu var, evet.
Kendi büyük havuzu.
Bunlar e, plaj otelleri, yani plaj villaları. Bunların kendi ayrı özel havuzları var sanırım. Bak çünkü bayağı büyük bunlar da zaten.
Yok, zannetmiyorum.
Var var.
Ama bakmıştım, yoktu galiba.
Yok muydu?
Yani öyle hatırlıyorum.
Her neyse. Şimdi ee, büfemize doğru geliyoruz. Kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıda da olmazsa ufak bir kesit alırız. Burası akşam e, açılan bir alakart restoran. Şu anda kapalı. E, burada ateş falan yanıyor. Ateş falan yanıyor. Gayet güzel burası da. Bir, bir akşam da burayı deneyebiliriz. Şimdi büfemize gidiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, şimdi ee, açık büfe kahvaltımızdan aldık. Bu şekilde gözüküyor. Filiz Hanım çok mutlu, aç bir şekilde yemeği bekliyor. Evet, ortam böyle zaten. Ve biz yemeğe dalıyoruz. Görüşürüz.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi Mert Bey meyvelere koştu.
Bu neymiş? Tamarillo.
Oo, farklı meyveler. Ben onu deneyeceğim.
Ben de deneyeceğim.
Ballara bakın. Balı böyle koymuşlar.
Papaya var. Papaya istiyor musun?
Hadi meyve zamanı.
Ha bak.
Olur. Koyalım.
Passion fruit var.
Hı?
Passion fruit.
Hepsini istiyorum.
Bir tane papaya alayım. O aşağıdaki ne?
Alalım.
Rose apple. Rose apple.
Ben alalım. Hepsinden alalım ben.
Bu kurumuş mu?
Böyle. Yani buradan açık büfemiz var. İstediğimizi seçiyoruz. Burada da ya tatlı ya meyveleri falan koyuyorlar. Evet, Mert Bey meyve tabağını aldı ve çok güzel de süsledi. Kendine göre sunum yaptı. Sever bu işleri. Evet Mert Bey, kahvaltı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kahvaltı bence yine gayet yeterli ve güzeldi.
Biz galiba bu restoranı sevdik.
Ve şimdi de işte böyle bir meyve tabağı ve kuru yemiş tabağı yaptım. Güne enerjik ve güçlü başlamak için.
Bu arada sabah kahvaltıda ee, pilav da var.
Hmm. Noodle de var, değil mi?
Hepsi var, her şey var. Yani Çinlileri de düşünmüşler, Türkleri de düşünmüşler,
Chicken, evet. Aynen ya. Dün baklava yedik.
Avrupalıları da düşünmüşler. Baklava vardı, kebap vardı, İzmir köfte vardı lan.
Evet.
İzmir köfte nereden geldi?
Evet.
<laughs>
Yani böyle farklı farklı lezzetler yapıyorlar ve bence gayet güzel tatları da. Neyse biz meyvemizi yiyelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne?
Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Otele doğru dönerken denizde bunu gördük. Bunun adı ne?
Vatoz.
Ha, vatoz. Bayağı yaşlı herhalde. Ve kocaman.
Ben, ben de sanki köpek çağırıyorum. <laughs>
Gel gel gel, bize bak yine demin baktığım gibi.
Daha demin nasıl bakıyordu ama.
Kaçtı fırlama. Normalde burada üç tane köpek balığı vardı. Yani minik.
Üç tane değil.
Si üç tane görmüştük.
Dört tane köpek balığı gördük dün.
Ha evet, dün dört tane.
Üç tane de şey yaşıyormuş lagün içinde. E, vatoz yaşıyormuş. Üçü de yaşlı zaten. Bayağı büyükler.
Aa evet. Ben yok gördüm zannettim ama no.
Baby sharklar kayıp. Kim bilir neredeler?
Evet. Neyse şimdi otele bir dönelim. Sonra birazcık havuzumuza girelim.
Ben birazcık belki denize de girerim. Korkuyorum ama.
Ben de korkuyorum birazcık. Neyse, Mert'in denize girdiği anları size çekerim ben. O korktuğu anları. Bu arada demin ben havuza düştüm. Yani tam düşmedim ama ayağım düştü. Burada o kadar dar ki ve her şey o kadar e, açık renkte ki. Yani taşlar, havuz bilmem ne.
O renge alışıyorsun.
Sanki her şey birmiş gibi ayağında böyle anlayamıyor.
Şu da vatoz mu?
Yok o taş.
Taş mı? Taş bir şey.
Yani buradaki villalar işte buralarda falan da yüzebiliyor. Ya da şuralarda da yüzebiliyor.
Ha, onların bak zaten arkası şey. E, lagun.
Lagun. Ne?
Bak orada merdiven var adamın, oradan gidiyor.
Evet, bizim de var merdiven.
Bizim de var merdiven ama bizim direkt okyanusa açılıyor işte, öyle bir sıkıntı var.
Geldiğimizde bu arada şöyle e, beyaz, <laughs> herkes beyaz giyinmiş ve bizi kapıda karşıladılar.
Karşılama şeyi. Evet.
E, bu da çok insanı böyle şey hissettiriyor bence.
Özel hissettiriyor.
E, çok özel ama bir yandan da garip de hissettiriyor.
Garip hissettiriyor çünkü alışkın değiliz öyle bir şeye.
Sanki çok önemliymişsiniz gibi böyle e, bir şey oluyor.
Ki e, yani bilmiyorum, büyük ihtimalle otellerin burada bir e, kuralı, çünkü hemen hemen bütün oteller yapıyor bunu.
Hı hı.
E, çok doğru mu? Bence değil, çünkü e, tamam bize özel hissettirmek istiyorlar ancak e, bunu servisle de yapabilirler. Yani zaten biz e, bize yaptıkları servislerinden çok memnunuz ve özel hissediyoruz.
Servislerinden çok memnunuz, evet.
E,
Evet arkadaşlar, size şimdi şu baby shark'ları çekmek istiyoruz.
Ama gelmiyorlar.
Ee, ama geliyor, geliyor, geliyor.
Gel. Gel gel.
Gel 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 buraya gel ne olur. Şu gördüğümüz sarı balık. <laughs> İki tane var hatta bak.
Abi bir de orada gidiyor.
Aa, üçüncü de geliyor. Bunlar şey için geliyormuş. Böyle insanların geldiğini e, görünce yem vereceğimizi düşünüp geliyorlarmış.
Bunu çekeyim. Şuna bak, bayağı büyük ama.
Evet.
Bu nasıl büyük? Ben ben anlamıyorum.
Dün kıza öyle söylüyorum. Yani bunlar baby shark olamaz. Yani baby ise bile çok büyük. Ve bana diyor ki hayır çok küçük. Hatta ağızları o kadar küçük ki e, mini balıklar yiyebiliyorlarmış sadece. E, ve o yüzden zaten insanlara karşı hiçbir riski yokmuş. Çünkü ağzını zaten çok fazla açamıyormuş.
Bir de kaçıyorlarmış, korkuyorlarmış zaten insanlar.
E, bir de zaten insanlardan da korkuyorlarmış. Şurada bayağı var. Üç tane şurada var. İki tane de burada var. Bunlar sanırım bu saatlerde çıkıyor zaten. Çünkü sabah geldiğimizde yoklardı.
Bir de hep özellikle fark ettiysen bu bölgedeler.
Evet, bu bölgedeler.
Şurada ne var bilmiyorum. Burada mı besliyorlar genelde?
Olabilir. Biz aslında oraya da geçebiliyoruz.
Bak hep orada besliyorlar.
Bak oturma yeri var.
Orası ne ama birisinin odası mı?
Yok yok sanmıyorum. Spa'nın olduğu yer.
Onun olduğu yer mi?
Evet. Biz yolumuza devam edelim. Adada şunun gibi e, birkaç tane de butik var. E, işte burası İtalyan markasıymış. İleride bir tane daha var resepsiyonun orada. E, fiyatları ama oldukça e, pahalı. Dün bir hanhal baktım. E, otuz beş euro.
beş euro.
Evet. Tek bir hanhal.
Tamam. Şey diyebiliriz, Maldivler burası hadi pahalı olabilir ama otuz beş euro gerçekten çok pahalı.
Evet. Aa, bak şurada.
Ha.
Hop.
Hepsi şurada.
Tekrar gitti öbür tarafa.
Büyük ihtimalle hep orada besliyorlar, o yüzden hep orada.
Ama bak burası süper. Buraya kadar belki yüzmeye şeyimiz var. En azından belki suyun içinde e, çekebiliriz.
İyi, o nasıl bir?
Ya o kadar güzel ki. Yani bunu ne kadar çekersek çekelim bence gerçek güzelliğini hiçbir şekilde yansıtamayız yani.
Yok yani burayı görüp yaşamadan imkanı yok.
Aa bak şurada da var.
Aa evet, bir tane orada tek başına yüzüyor. O da oraya gidiyor.
Yani GoPro'da görünüyor mu bilmiyorum ama şurada da var ve o daha küçük gibi ama daha ince sanki.
Dişi olabilir belki. Oraya doğru gidiyor.
Yok, o da o, o çevrede takılıyor tek başına. Umarım biz de plajdan girince, gerçi şu anda öyle <laughs> diyorum ama demin evet deniz deniz ay okyanusa girmeye bile e, korktum odadan doğru, çünkü insan şey oluyor yani açık, ucu açık ve e, her an sanki bir şey gelebilirmiş gibi e,
Bir yanına gelirlerse altına sıçacaksın Filiz yani. Ya bir de görüyorsunuz, kendiniz de görüyorsunuz. Kocaman vatozlar, kocaman balıklar, işte baby sharklar. E bunların olduğu yerde elbet köpek balığı da vardır. Ya büyük köpek balıklarından bahsediyorum. Ya gelip işte ya onu düşünmek bile insanı korkutuyor. Bir, bir şekilde şey yapıyor, tedirgin hissettiriyor.
bir tedirgin oluyorsun yani. Bir de o kadar dalga var ki insan şeyden de korkuyor. <laughs> Dalga beni alır getirirse nasıl geri yüzeceğim o tarafa doğru.
Hı.
Ama dalga olsa bile yüzülüyor bence. Şöyle biz o zaman bir denize gidelim. Sonra sizinle tekrar görüşelim.
Hı. Hı.
Bay bay.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, e, evimize girdik. Birazcık fotoğraf çekimi falan yaptık. Şimdi de e, denize girelim dedik. Şöyle denize girmek için e, şu kapıdan, yani herhangi bir kapıdan çıkıp şu merdivenleri iniyoruz. Ve buradan e, bir tane daha merdiven var. Şöyle sizinle e, suyu da çok güzel. Fakat dalgası çok. O yüzden sizinle biraz suyun altını görelim diye, ki burada çok fazla balık yok. E, direkt dalacağım. Biraz çekip e, çıkacağım. Hazır mıyız?
Hadi dikkatli ol.
Hadi bir, iki, üç.
Evet, merhaba. Şimdi e, pimpon oynamaya geldik.
Merhaba.
Filiz beni yeneceğini söylüyor. Dün akşam aklını almıştım. Tekrardan sizin önünüzde de bir aklını alayım istiyorum.
Bu sefer dün akşamın rövanşı arkadaşlar.
Hadi bakalım Filiz Hanım.
Başlıyorum.
Isınmak istiyor musun? Direkt başlayalım.
Yo, başlayalım canım yani.
Tamam, top kimden başlasın onu bir şey yapalım.
Ben de.
Hadi şey yapalım.
Ha.
Tamam, benden başlıyorum. Şimdi başlıyoruz.
Tamam hadi al.
At bakalım.
Hadi.
Şöyle bir sıfır.
Ee, tamam bir sıfır.
Set vermeyeceğim arkadaşlar Filiz'e.
on bir on.
on lira. Vay.
Kazandı. Ama şimdi o kurala bir bak.
Gel bakalım şimdi bakalım. Aç telefonunu.
Arkadaşlar şimdi Mert üç sette de beni yendi. Ama şöyle bir gerçek var. Ee, iki kere kural ihlali yaptı.
İki kere değil. Bakın arkadaşlar, tamam, yorumlara yazarsınız.
O kontrol edeceğiz.
Yorumlara yazarsınız bir saniye.
Eğer
Ee, eğer ki pimpon topu e, şey, tele çarpıp karşı tarafa geçiyorsa sayı mıdır değil midir?
Tamam, bunu siz yorumlara yazın. Biz videonun sonunda bunu kontrol edip videonun sonunda e, sizinle teyit edeceğiz.
Aynen öyle.
Ama eğer kural ihlali ise e, hepimiz Mert'in Instagram hesabını e, şikayet ediyoruz. Görüşürüz.